O zaman haydi bakalım bismillah diyelim, Bitcoin'e başlayalım. Şimdi Bitcoin'in 4 saatlik hareketi, özellikle saat 15 mumundan sonra gelen saat 19'a kadar devam eden mumu gerçekten çok garipti. Çünkü ilk etapta buradan bir dönüş yapısı gösterdi. Yukarı doğru yaptığı harekette çok kritik bir alandır. 4 saatlik orta Bollinger üzerine herhangi bir hamle getiremedi. 70.100, 70.120 bantlarında direncini gördükten sonra kendini aşağıya bıraktı. Zaten biz yanlışlık olmasın 69.300 bantlarından bir longa girdik. Çok da kaliteli bir longtu. Açıkçası Bitcoin fiyatı geri çekilme görmeseydi buradan yukarı belki de yeni bir ATH'e kadar yükselişler olabileceğini düşünüyordum. Lakin bu başarılı bir analiz olmadı ve fiyat geri çekildi. Yukarıda herhangi bir kar alımı yapmadım. Beklentimiz daha yukarıda olduğu için işlem girişin hemen altında %4, %6 civarı yanlış olmasın bir zararla stop oldu. O da çok önemli bir rakam değildi. Ama yüksek bakiyelerle deneme yapıyorum. Ve bu akşam da açıkçası bir deneme açıklayacağım sizlere Telegram grubunda. Yayından sonra bir hesap yapıyorum şu anda. Bitcoin'de kademeli bir şekilde taşıyacağımız bir long'dan bahsedeceğim. Ama ilk etapta şu teknik analiz kısmını BTC tarafında bitirelim. Gelen kırmızı mum. Gelen kırmızı mum saat 19'da 68.200 dolar bantlarında kapandıktan sonra ardından 19'dan sonra gelen harekette BTC tekrar kendini yukarı doğru toplayıp 69.700 bantlarına kadar yükseldi. Yutan bir mumla karşı karşıyayız şu anda 4 saatlikte. Yapıyı 4 saatlikte şöyle incelediğimiz zaman son destek olarak görebileceğimiz hemen şu alan içerisinde 68.500 bantlarının altında bir kapanış yaptı. Diğer taraftan şurada oluşturduğumuz kaliteli trendin destek noktasına temas etti. Yani şurası aynı zamanda kırdığımız son düşen trendin destek bölgesiydi. Yani evet, şurada bir destek var mı? Var. Çünkü şuradan kaynaklı. Yani 68.800 68.750 bantlarında Bitcoin'in ilk atak yaptığı ATH noktası desteğimiz var. Bunun altında minik bir kapanış yaparak milleti burada güzelce korkuttuğunu düşünüyorum teknik olarak baktığımızda. Lakin bununla beraber göz ardı etmememiz gereken bazı durumlar var. Oraya birazdan geleceğim. Şu anki görüntüyü 4 saatlik dışında biraz daha yakın zaman diliminde analiz etmek istersek saatlikteki görüntüsü bana biraz manidar geliyor. Çünkü burada en kritik durumlardan bir tanesi RSI'nin yapısı. Birincisi RSI orta direnç bölgesi dediğimiz 50'yi geçemedi. Artı olarak ciddi bir alan içinde aslında normalde dikkate almadığımız negatif bir uyumsuzluğu var. Çok dikkate almak istemiyorum ama yapı benim için çok kritik. Burada dikkate almak istediğim durum uyumsuzluktan ziyade RSI'nin ne kadar hızlı yükseldiği, çok güçlü bir şekilde hemen alıcı toplamış kendini burada verilen verilere göre. MACD tarafında daha yeni yeni oluşan bir kesişim. Saatlik yapıya göre açıkçası bizim hızlı bir şekilde 70.000 dolar üzerinde saatlik kapanışlar görmemiz gerekir. Eğer böyle bir yapıyla karşılaşabilirsek daha alt zaman dilimlerinde güven veren belki de flama yapılarıyla karşılaşacağız.
Grafik şu ekranda çizdiğim gibi bir görüntü oluşturacak ve biz bu filama içerisinde belki de yeni bir long denemesiyle fiyatın yukarı doğru yükselişiyle karşılaşacağız. Fakat şu anki görüntüye göre. Peki bunun dışında nasıl bir durum olabilir derseniz işte o tam olarak şimdi açacağım grafikte yatıyor. Çünkü burası daha kritik. Arkadaşlar Bitcoin'in CM grafiğine baktığımız zaman, CM vadeliler grafiğine baktığımız zaman şunu şöyle yaptım ben, çizdim. Bu bir basit bir hesaplamaydı. Şunu sileceğim görünmesin. Şunları da sileceğim. Şu destek noktalarına takılmayın. Şu çizdiğim çizgilere takılmayın. Önemli değildir. 4 saatlik görüntüye bakalım. 4 saatlik görüntüde kıymetli bir gap boşluğumuz var ki bu boşluk yani 25 Mayıs'ta mum ilk açıldığından beri, CML açıldığından beri dikkatimizi çekmeyi başardı. Açıkçası fiyatın aşağıda 64.250 dolar bantlarına kadar, CM fiyatıyla konuşuyorum, 64.250 bantlarına kadar geri çekilmesi mümkün olabilir. CM'den kaynaklı, gap boşluğundan kaynaklı. Şimdi bu gap boşluğunun doldurulması kesin midir derseniz böyle bir durum ne yazık ki yok. Yani kesin bunun doldurulması gerekiyor diyemeyiz. Lakin görüntüyü şöyle analiz etmek istersek, geriye dönük bakmak istersek oluşturduğumuz birçok gap boşluğu da doldurulup ondan sonra yukarı doğru devam ettik. Hatta şöyle bir görüntüden bahsedeyim size. En yakın süreçte şurada bir gap boşluğumuz oldu. Burada da bir gap boşluğumuz oldu. 22 Şubat tarihinde ve 23 Şubat tarihinde burada oluşturduğumuz gap boşluklarına şöyle dikkatli bir şekilde baktığımızda yapı aslında şuradaki görüntünün biraz minyatürü gibi duruyor. Biraz daha küçüğü gibi duruyor. Burada dikkat edeceğimiz durum ise şuradaki gap boşluğunun iğne ile ne kadar tatlı bir şekilde doldurulduğu. Bakın şuraya iyice odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Şuradaki fiyat hareketine gelen iğne ve buradan tekrar kendini yukarı doğru toplayan fiyat. Ardından burada bir gap boşluğu oluşuyor. Hemen temiz bir kırmızı mumla kendini aşağı doğru bıraktıktan sonra diğer mumunu da yukarı doğru topluyor ve 4 saatlik fiyat hareketinde yukarı doğru seri yükselişe başlıyor Bitcoin. Şimdi benzer bir tabloyla burada karşılaşabilir miyiz diye bir soru sorduğunuz takdirde size cevabım şöyle olur. Önümüzde gerçekten kritik bir süreç var. Bu süreç o kadar kritik ki, yani bu süreç öyle basitçe anlatılabilecek, tek cümleyle ifade edilebilecek bir şey değil. Bazıları her ne kadar bunun farkında olmasa da daha önceden tecrübe edemediği için yaşantının, o dönemdeki hissiyatın nasıl olduğunu anlamak için aslında o dönemde yapılan Twitter paylaşımlarını, o dönemde verilen analiz videolarını, o dönemde insanların içinde bulunduğu duygusal durumlara dönüp bakmamız gerekecek. Size sadece şu kadar söyleyeyim. Arkadaşlar Bitcoin halvingi dediğimiz şey basit bir şey değil. Bu ne demek biliyor musunuz? Milyarlarca dolarlık madencilik cihazları artık mevcut kazancının %50'si kadar kazandıracak.
O kadar yatırım yapılmış kocaman dev madencilik şirketleri elde ettiği Bitcoin'lerin artık sadece yarısını elde edebilecek. Yaptığı aynı işle, aynı performansla sadece yarısını, %50 yarısını elde edebilecek. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bu Bitcoin madencilerinin kazarak, yani mine ederek, miningle elde ettikleri Bitcoin'leri satmalarının ihtimalini daha da azaltacak. Çünkü bu adamlar mevcutta arz üzerinde oluşacak şoktan haberdar. Eğer dolaşıma çıkacak Bitcoin sayısı azalıyorsa ve Bitcoin alıcısı artıyorsa, ki bunun için önemli sebeplerimiz var, ETF gibi, Bitcoin alıcısı artıyorsa böyle bir dönemde her ne olursa olsun, fiyat nasıl hareketler sergilerse sergilesin, ne kadar düşerse düşsün, bunun geri dönüşü baş döndürücü olacak. Bunlar öyle basit, sizleri büyülemek, böyle sizleri heyecanlandırmak için kurulmuş cümleler değil. Bizler en sonki halving'den sonra da aynı hikayeyi, aynı durumu, aynı yaşantıyı burada tecrübe ettik. Halving'den sonra ortaya çıkan tablo tam bir çılgınlık. Ki burada Bitcoin ile ilgili önemli durumları şöyle Nisan ayının içerisindeki önemli durumları şöyle beraber bir sıralayalım. Bitcoin halvingi artık çok az kaldı. Bitcoin halvingi geliyor. Bununla ilgili fiyat beklentisi illaki olacak ve beklenti burada fiyatın yükselişini tetikleyecektir. Bu bir. İkincisi, fiyat tarafında artık Bitcoin'in mevcut 2021 yılında yaptığı rally tepesi, yani 69.000 dolarda bulunan ATH kırıldı ve biz bunun üzerindeyiz. Bitcoin tüm zamanların en yüksek fiyat seviyesinde yatay hareketler sergiliyor. 3. Amerika'da Bitcoin ETF onaylandı arkadaşlar. Ve Bitcoin ETF ile beraber ETF yatırım yapan bazı şirketler, vatandaşlar, yatırımcılar ne yaptı? Bitcoin'in fiyatını olumlu olarak tetikledi. Burada kritik durum bu değil. Kritik durum şu. Nisan ayı ile beraber biz 2024 yılı ilk çeyreğini tamamladık ve ikinci çeyreğe girişimizi yaptık. Ve Nisan ayında biz şu açıklama, pardon, ilk çeyreğini tamamlayacağız. Şimdi Nisan ayı ile beraber biz ilk çeyreğimizin sonuçlarını alacağız. Bu sonuçlara göre Amerika'da Bitcoin ETF yatırımı yapmış olan şirketler bunu SEC kurumuna bildirmek durumundalar. Yani örnek veriyorum. Sadece bir örnek. Bu yanlış anlaşılmasın. FOMO olması için söylemiyorum. Örnek veriyorum. Microsoft'un bir alt şirketi, Apple'ın bir alt şirketi, işte Nvidia'nın kendisi veya bir alt şirketi, Bitcoin ETF'inden bilmem kaç milyon dolarlık alım yapmış, bilmem kaç yüz milyon dolarlık alım yapmış mesela. Bunu gidip SEC'e bildirmek zorundalar bu ay. Ve bu bildiri halka açık bir şekilde yapılıyor. Yani bizler bundan haberdar oluyoruz. Bu ne demek? Bu açıklamalar geldiğinde mevcutta buna Tesla da dahildir. Bitcoin alımı yapan bütün şirketlerden haberdar olacağız. Eğer bunların içinde güçlü, gözde, şu an piyasada ön planda olan şirketler varsa, Amerika'daki mevcut hisse yatırımcısı, Wall Street'te yatırım yapan birçok yatırımcının dikkatini çekebilecek aracı kurumlar ve şirketler varsa, Bitcoin'e yeni yatırımcıların gelmesi için müthiş bir yol açılmış olacak. Çünkü bu adamlar diyecek ki kardeşim, örnek veriyorum, Microsoft bu Bitcoin ETF'ine yatırım yapıyor. Ben de alacağım. Apple'ın alt şirketi bilmem ne alt kurumu, alt şirketi veya işte tüm holding bünyesinde işte farklı bir şirketi Bitcoin ETF satın almış. Ben de alacağım. Tesla almış. Ben de alacağım. Bakın bunlar çok kritik haberler. Nisan ayında Bitcoin pump'ını tetikleyebilecek birçok haber kapıda yatıyor. Artık Nisan ayında bol bol haberleri takip edeceğiz. Özellikle şirketlerin ilk çeyrek açıklamalarına bakacağız. Burada kar zararla beraber büyük ihtimal alım satımlarını da açıklayacaklar. Alım satımlarının açıklanmasıyla beraber biz gerçekten Bitcoin ETF'i bu alımların içinde varsa çok güzel hype'ler yaşayacağız. Şimdi gelelim teknik analize. Yani az önce yaptığımız teknik analizde şu anda bu konuştuklarımı bir araya getirelim. Bitcoin fiyatında gap boşluğu var. 63 bin 64 bin dolar aralığına fiyat gerilemesi bekleyebiliriz. Belki de bu olacak. Önemli değil zaten. Belki de bu olacak. Bununla beraber işte fiyat yükselse de ani ani tepeden baskılamalar yiyip aşağı doğru kendini bırakıyor, salıyor. Tam böyle bir durumda piyasanın genel nabzını ölçmemiz gerekirse, yani burada yaşadığımız genel durumu şöyle bir anlamaya çalışırsak, Twitter tarafında, sosyal medyada, yani YouTube tarafında, farklı farklı sosyal medya uygulamalarında kendini kripto para analisti veya kripto para fenomeni olarak adlandıran birçok arkadaşımız şu anda Bitcoin'i aşağıda 50 bin dolarlara, aşağıda 45 bin dolarlara, aşağıda 60 bin dolarlara, 58 bin dolarlara düşebileceği noktasında analizler aktarıyorlar. Bu beklentilerin hepsini teknik analizi ve temel analiz noktasında karşımıza çıkan haberleri, çıkmak üzere olan haberleri hesaba kattığımızda ben şu yorum yapıyorum. Bitcoin Buradan 50 bin dolara düşmezse adam değildir. Bırakın düşsün. Düşecekse bırakın düşsün abi. Ben 1 liralık mal satmam. Yok 50 bin dolara düşsün oradan alacağım. Yok şöyle karı işte %75 nakite geçtim. %80 nakite geçtim. Bakın bunlar uydurmacadır. Safsatadır. Kripto para rallisine, tamam mı? Şurada birkaç ay kalmışken, halving dönemine birkaç gün kalmışken, böyle kritik bir dönemde Amerika'da Bitcoin ETF'i rekor üstüne rekor kırıyorken ben elimdeki altcoin'imi satıp da 50 bin dolardan Bitcoin alacağım diye kendi kendime taklalar atamam. O kadar cambaz olmanın hiçbir gerekliliği yok. Hiçbir gerekliliği yok. Bana bunu mantıklı bir şekilde kimse açıklayamaz. Ben bir altcoin alacağım, bir sepet yapacağım veya farklı altcoin'lerden yatırım yapacağım ve Bitcoin'de halving'den önce veya sonra düzeltme bekliyorum diye satacağım. Hiç önemli değil. Düşsün. 50 bin dolara düşsün. 45 bin dolara düşsün. Sorun değil. Kademe kademe alacağım. Burada uyanık olan yatırımcı şu hareketi yapacaktır. Bakın ben size dostane olarak söyleyeyim. Burada uyanık olan yatırımcı nakitinin %100'ünü kullanmaz. Kademe can kurtarır. Parça parça alabiliriz. Paramızı 5'e böleriz. İlkiyle şimdi alırız. İkincisiyle 64 bin dolara düşerse alırız. Üçüncüsüyle 57 bin dolara düşerse alırız. Dördüncüsüyle 50 bin dolara düşerse alırız. Beşincisini 45 bin dolardan alırız. Ya daha da düşüyor mu? O zaman sen değil bütün dünya dert etsin zaten. Bitcoin 55-45 bin doların altına mı düşüyor? 2024 yılının Temmuz ayında, Haziran ayında, Ağustos ayında. O zaman sen tek başına dert etme. Bütün dünya dert etsin. Çünkü zaten Bitcoin ETF'i yatırım yapan bir ton şirket olacak. Zaten Bitcoin üzerinde yatırım yapan milyonlarca dolarlık adamlar var. Yani sen burada 10 bin dolarını, 20 bin dolarını dert etme. Nasıl olsa toparlar o. Anlatabildim mi? Olaya bu çerçeveden baktığımız zaman mantık çok güzel oturuyor. Tık diye oturuyor hem de tık diye. Odaklanacağımız tek şey belli. Fiyat yukarı doğru gitmek istiyor. Ve tamamıyla psikolojik bir FOMO var. Öyle insanlara böyle bir baskı var. Yok düzeltme gelecek, yok şu gelecek. Ya gelsin kardeşim, biz düzeltmeye karşı mıyız arkadaşlar? Ben düzeltmeye karşı değilim ki. Kimse karşı değil. Aranızdan Bitcoin düzeltmesine karşı olan var mı? Yok kardeşim hiç düşmesin diyen. Yok düşsün. Düşsün daha da iyi olur. Alttan alırız.